Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle seveceğiniz bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar konumuz e, Photoshop. Arkadaşlar benim biliyorsunuz kanal resmim arkadaşlar e, e, vectörel çizim arkadaşlar. Onu nasıl yaptım? E, kuzenim istedi arkadaşlar. Ben de yapayım dedim. Hani video çekeyim dedim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Yakınlaştırdım ve başlıyorum arkadaşlar. Şuradaki işareti elimize alıyor, alıyoruz arkadaşlar ve bir yeri seçiyoruz. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar dikkatli yapmaya özen göstermiyorum videoda olduğum için. Ön, bu arada arkadaşlar bir şey yapmayı unuttum. Önce şöyle bir katman oluşturuyoruz arkadaşlar. Ön, katman oluşturmazsak olmuyor arkadaşlar. Sonra neden olmuyor demeyin. Ve tamam. Ee, ve yolu doldura şey sağ tıklayıp yolu doldura tıklayıp arkadaşlar buradaki sizde işte renge tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hangi renk olduğunu şuradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Tamam dediğinizde tamam tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası hazır oluyor. Sonra ayrı bir katman çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu, bu da saç olacak arkadaşlar. Şöyle basalım. Bir dakika arkadaşlar, bir adım geri alayım. Şuradan. Yanlış oldu arkadaşlar, geri alalım. Tabi alt C T Z'de yapabilirsiniz ama ben klavyeye dokunmayacağım. Nedense öyle içimde öyle bir his geldi arkadaşlar, dokunmamak istiyorum. Şuraya koyayım. Şuradan alacak mecbur veya şuradan alsın. Her neyse şöyle başladım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, tam hizadan gitmeye çalışıyorum. Orası biraz kaydı. İki tane geri alacağız. Tam olmadı, bir de tam uğraşmayacağım demiştim arkadaşlar. Ama uğraşıyorum nedense.
Aynı noktaların üstünden devam ediyoruz arkadaşlar. Orası biraz olmadı. Ama geriye alamayacağım. Şöyle. Ha, o fazla kaçtı. Arkadaşlar e, bana şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da bir foto paylaşacağım. E, onun altına fo şey yaparsınız arkadaşlar. Bana bir vektör çizim yap derseniz yaparım arkadaşlar. Ve tamamlandı. Buna da yolu do yolu doldur niye yok? Bir dakika, tam olmadı galiba arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim. Şunu şöyle bir alayım da. Arkadaşlar bir dakika, hemen sorunu çözüp geliyorum arkadaşlar. Bundan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Sorun çok basitmiş arkadaşlar. Sorunu çözdüm. Herhalde tam noktayı denk getiremediğimden oldu arkadaşlar. Şöyle seçiyoruz rengi arkadaşlar. Gene renge basıp arkadaşlar. Tamam diyoruz. Buraya da tamam dedik mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar. Pardon, yanlış yaptım. Sonra bunu arkadaşlar şuradaki katman sıfırı şuradaki işarete basıyoruz. Hatta silin arkadaşlar. Sildiğimizde bakın böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun deliklerini, çizgilerini, delikler ne çizgilerini tam yapamadığım için böyle beyazlıklar kaldı arkadaşlar. Ee, bunu gözlükte eklerken arkadaşlar dosya ekle falan derken gözlük bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bulalım arkadaşlar. Şöyle yapayım. İnternete. Arkadaşlar internete, Google'a daha doğrusu, ben Internet Explorer'dan girdiğim için alışmışım arkadaşlar. E, gözlük P N G yazıyoruz arkadaşlar. Gözlük P N G. Ve arkadaşlar burada şey takmak istediğiniz gözlüğü buluyorsunuz. Mesela bu arkadaşlar, bu güzel. Bunu hemen şöyle alalım. Alırsa tabii. Böyle indirdi ama böyle olacak mı bakalım.
Arkadaşlar hemen indirip geliyorum. Explorer'dan indirdiğim için inmedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Google'dan girdim. Daha doğrusu Google Chrome'den diyemiyorum. Her neyse arkadaşlar. Şunu da şöyle sürükledik koyarız. Çok büyük oldu. Şunu küçültelim. Gene büyük oldu. Bunu da böyle ekleyebiliriz arkadaşlar. Beyazlıkları da yerleştir. Şöyle de silebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor arkadaşlar. E, bunu kaydetmek için de arkadaşlar dosya kaydet, farklı kaydet. Bilmiyorum, kaydetten hiç kaydetmedim arkadaşlar. Farklı kaydetten mesela giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar direkt basmayıp Photoshop halini böyle halini indiriyor direkt arkadaşlar. Buradan P N G'yi indirin arkadaşlar. Tamam deyin. Photoshop, Photoshop C S altı diyelim mesela. Ve şunu şöyle yapın arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum ama ne işe yarıyor bilmiyorum ve gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Dosya, fotoğraflar, P N G dosyasını açmak için, ha, tamam, her neyse işte açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor arkadaşlar. Beyazlıklar gitti mi bilmiyorum ama gitmiyor galiba arkadaşlar. Tam bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor arkadaşlar. Ee, bunu neyle yaptım derseniz zaten bunu hepiniz biliyorsunuz da Photoshop C S altı arkadaşlar. Bunu yaptım. Şundan da çıkalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna beğen, beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.